Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sınırlı U C dükkanı nerede? Sınırlı U C dükkanındaki eşyaları başka nereden alabilirsiniz? Gümüş parçacık ve A G ile almak mümkün mü? Kalıcı Liverpool sırt çantası nereden nasıl alınır? Bundan bahsetmek istiyorum. Etkinlik kısmının üst kısmında resimli, afişli etkinlikler var. Bu etkinliğinden sonra sınırlı U C dükkanı geliyor. Sonrasında Liverpool'un sırt çantası etkinliği geliyor. otuz maç tamamladığınızda kalıcı Liverpool sırt çantasını kazanabilirsiniz. Peki bu etkinlik ne zaman geliyor, ne zaman gidiyor derseniz de on birinci ayın on ikisinde geldi. on ikinci ayın yirmi birinde bu etkinlik sona erecek. Zaten oyun bu tarz etkinlikler getirmeye başladı. İşte otuz maç tamamladıkça kalıcı eşyalar veriyor. Şu anda sırt çantası veriyor. Geçmişte tava deseni ve paraşüt deseni vermişti. Paraşüt desenini ve tava desenini göstereyim. Paraşüt deseni bu. Tava deseni de elimde gördüğünüz e, lale devri tavası. Şimdi de sırt çantası veriyor. E, şimdi biz sınırlı U C mağazasına bir geçiş yapalım. Sınırlı U C mağazası bildiğiniz üzere bedava U C dağıtılıyor diye böyle çok e, sansasyonel videolar paylaşıldı. Ancak sınırlı U C, yani sınırlı U C şu, bu dükkanda harcayabiliyorsun. Royal Pass açamıyorsun, sandık açamıyorsun veya işte çark çeviremiyorsun. Sadece bu dükkanda geçerli. Bu dükkandaki eşyalar da zaten normal mağazada olan eşyalar. Farklı eşyalar koymamışlar. Şimdi sizlere göstereceğim zaten. Çağdaş Wukong maskesi mesela. İşte ne var? Vahşi Tutku seti, Hanedan seti, Kurbağa Prens seti, e, Acem Savaşçısı giysisi. Sonrasında şöyle sırt çantasına da falan bir göz atalım. Bakın burada silah desenleri var. İşte e, ikili pompalının, Mini on dördün tava deseni. E, burada Q B U, D B S, Mini on dört, S K S, işte e, S L R, S on iki K gibi burada silah desenleri var. Vektör var mesela. Tava desenleri, levye. Burada işte alabildiğince kask desenleri, sırt çantaları vesaire var. Şimdi e, shop kısmına gelin. Shop kısmında ödülleri al kısmına gelin. Bakın şimdi. Gördüğünüz üzere hokey sopası, az önce gördüğünüz Q B U, S on iki K, Mini on dört, tava deseni, Q B U deseni, D B S deseni, S L R deseni, Mini on dört deseni, V S S deseni. Zaten bunlar gümüş parçacık ile alınan eşyalar. Sadece göz boyamak amaçlı oraya dükkana dizmişler boy boy. Ee, burada gördüğünüz üzere vahşi tutku tacı. Ee, sonrasında işte hanedan sarığı. Az önce gördüğünüz o çağdaş Wukong maskesi. Burada zaten e, gördüğünüz üzere Acem savaşçı giysisi. Vahşi tutku seti. Hanedan seti. Ya burada gördüğünüz, yani U C sınırlı dükkanda gördüğünüz her şey normalde dükkanda olan eşyalardı. Sadece göz boyamak amaçlı sınırlı U C diye etkinlik getirmişler. Sonrasında şimdi burada giysiler kısmı var. Giysiler kısmında kaska geliyorum. Burada A G'ye tıklıyorum. Gördüğünüz üzere dokuz bin A G'ye zaten bu kask alınıyor.
Sırt çantasına geçiş yapalım. A G diyorum. Burada A G ile alınan sırt çantaları var. Gördüğünüz üzere emoji sırt çantaları. O az önceki kaskın sırt çantası. Ee, şimdi tava desenine gelelim. Burada tava desenleri var gördüğünüz üzere boy boy. Bu zaten gümüş parçacık ile alınıyor. Sonrasında o kaskın ve sırt çantasının tava deseni vardı. dokuz bin A G'ye gördüğünüz üzere. Ee, sonrasında o kurbağa prens setlerini falan diyorsanız ben e, video için favorileri eklemiştim. Dükkanda. Burada da e, kalıcı olarak almak isterseniz de yirmi dört bin A G. Tekrardan değiştirelim. Orada başka setler de vardı. Mesela Tapınak Casus seti. Bu iki bin yedi yüz U C'ymiş. Tamam. Bunu alabilirsiniz istiyorsanız. Ama yani hemen hemen her eşya A G ya da gümüş parçacık ile alınan eşyalar. Zaten Limited U C Store'de de farklı bir eşya beklemek mümkün değildi. New State çıktığı için e, kendince bir rekabet ortamı yaratmış. E, zaten e, ilkin normal bedava U C dağıtılacak diye böyle bir sansasyonel açıklama oldu. Sonrasında da sınırlı U C olduğunu öğrendik. Sınırlı U C'yi de nasıl kazanıyoruz? Etkinlik kısmına geliyorsunuz. Burada beş gün, on gün, yirmi gün, otuz gün giriş yapıyorsunuz. üç yüz, üç yüz kazanıyorsunuz. Sonrasında arkadaşlarınız takım halindeyken on, yirmi, otuz diyerek maç tamamlıyorsunuz. Etkinlik boyunca toplam üç bin, e, U C kazanıyorsunuz. Bu U C'yi sadece sınırlı U C dükkanında harcayabiliyorsunuz. Royal Pass alamazsınız, sandık açamazsınız, çark çeviremezsiniz. Sadece bu dükkanda geçerli. Dükkandaki çoğu eşya zaten, e, normal, e, markette de var. Göz atabilirsiniz. Yani markette olmayan eşyaları almak daha mantıklı. Tabii ki en iyisini izleyiciler bilir. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın, seviliyorsunuz. Yorum yaparken saygılı olmaya özen gösterin. Yorum yaparken saygılı olursanız sevinirim. Hepiniz seviliyorsunuz.